Bursa'yı ve Ulu Cami'yi en güzel anlatan kitap. Bu da muhteşem bir Besmele-i Şerif. Kim yazmış? Şimdi tabi hatırlayamıyorum ama Dibace adlı kitabımda hikayesini, hattatını yazmıştım. Burası o meşhur Tuğra hattı. Şefaati ümmeti ehli kebair, benim şefaatim ehli kebair üzeredir diye onun hikayesini de yazmıştım. Ve en çok meşhur olan İbrahim Aleyhisselam'ın Subuhun Kuddusun ve huve Rabbül Arşil Azim ile biten Rabbül Melaiketi ve Ruhu, tam okuyamıyorum. Bunun hikayesini de Dibace'de uzun uzun anlatmıştım. İnşallah Dibace'ye ulaşıp onların hikayesini okursunuz. Evet. Burada ne yazıyordu? Ve şemsi ve duhahe vel gameri zatelâhe, hep vav'la başlayan o muhteşem surenin hatta dökülmüş şekli. Burada da Kul euzu bi rabbin nas, hep S ile biten harflerin oluşturduğu bir hat. Her bir hat bir hikaye, hepsinin hikayesi Dibace'de.
Yanımızda Dibace kitabı olsaydı bütün bu şekillerin anlamını oradan okuyup mest olarak gezerdik.
720 yıllık ahşap kündekari tekniğiyle yapılmış minberi emsalsizdir. Mihrabındaki yazılar da hat sanatları en güzel örnekleridir.